Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun, Hira ve Cihangir'in buluşmasına yardım eden kişinin Musa olduğunu düşünüyor. Orhun hem Hira'nın hem de Musa'nın kendisine ihanet ettiğini düşünecek. Orhun Musa'ya kötü davranmaya başlayacak. Hira Orhun'un davranışındaki değişimini fark edecek. Hira, Orhun'un Musa'ya kızgın olma sebebinin kendisi olduğunu düşünecek. Hira, Orhun'un daha fazla Musa'ya kötü davranmasına engel olmak isteyecek. Orhun araştırma yapmaya başladı. Ayrıca Orhun Hira'yı suçluyor ve Orhun aldığı cevaplar nedeniyle de şaşkınlıklar yaşıyor. Bu da Orhun'un daha çok araştırma yapacağını ve gerçeği bulacağını gösteriyor. Hira masum olduğunu ispat etmek için kılını bile kıpırdatmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Çünkü Hira kendinden emin. Ayrıca Hira Orhun'a da çok kırıldı. Hira kendisine güvenmeyen Orhun'u artık hayatında istemiyor. Hira hayatı ile ilgili neye karar verirse versin, Hira hiçbir baskıya ve hakarete boyun eğmesin. Biz güçlü Hira'yı çok sevdik. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun, Hira ve Ali'nin Cihangir'in arabasına bindiği gün Musa'nın onlarla olduğunu hatırlayacak. Ayrıca Orhun, Ali hastanede bayıldığında Cihangir'in Ali'yi hastaneye götürdüğü günü de düşünecek. Orhun o gün yine Musa'nın Hira ile olduğunu hatırlayacak. Orhun bir kez daha her şeyi yanlış anlayacak. Kabak bizim Musa'nın başına patlayacak. Orhun, Musa ve Hira'nın uzun zamandır birlikte hareket ettiğini düşünecek. Orhun Musa ile karşılaşacak ve Orhun Musa'ya ne yaptığını bildiğini söyleyecek. Umarım Musa Orhun ile konuşur. Musa Hira'nın kaldığı evi öneren kişinin Neva olduğunu Orhun'a bir an önce anlatır.